Şimdi şiar eğrisini CAD programı üzerinde oluşturalım. Burada postalarımızın en kesitini ön görünüşte numaralı bir şekilde ve su hatlarını da yine numaralı bir şekilde görüyoruz. Biz şiar eğrisini burada oluşturabilmek için offset tablosuna bakıyoruz. Offset tablosu iki ana ayrı bölümden oluşuyor. Şurası, bunu kalınlığını ve rengini değiştirecek olursak daha anlaşılır olması açısından centerline'dan sola ve sağa doğru ölçüler girilerek elde edebildiğimiz referans noktalarını veriyorken diğer yarısı ise baseline'dan yukarı yönlü ölçüler girerek elde edebileceğimiz referans koordinatlarını bize sağlıyordu. Bu ayrımı yaptıktan sonra kendi içerisinde bakın burada bir şiar eğrisi sütunu var. Bir de burada bir şiar eğrisi sütunu var. Bunları da şu şekilde kalıba alalım. Aynı şeyi kopyalayıp şu tarafa yapıştıralım. Şimdi sol taraf için, yani yarı genişlik değerleri için nasıl yapacağız? Sıfırıncı posta şiar eğrisi koordinatı 3,486 şeklindeymiş. Yani center line'dan sola doğru tam center line ortaki çizgiyi buluyorum. Baseline üzerinde orta noktayı buluyorum. Ve sola doğru bizim değerimiz neydi? Tekrar kontrol edelim. 3486 mm. F8'e basıp çizgiyi yatay yapıyorum. 3486 Enter dediğimde yeri baseline üzerinde tam görünmediği için yukarıya doğru bir çentik atarak koordinat noktamı buluyorum. Hemen ölçelim. Doğruluğundan emin olmamız lazım. 3486. 3486. Şimdi biz sıfırıncı postanın şiar eğrisi uzaklığını, sıfırıncı postamız buradaydı ve şiar eğrisi göz kararı şuraya bir yere denk gelecek ama tam koordinatı bulmaya çalışıyoruz. Sıfırıncı postamızın centerline'dan uzaklığını yazdık. Şimdi baseline'dan yükseklik değeri yani 5210 mm değerini girelim. Line aktif ediyorum. Yukarıya doğru 5210 enter diyerek ben sıfırıncı postanın merkezini yukarıda belirlemiş oldum. Şimdi şiar eğrisi uzantısını doğrudan gerçekleştirebiliriz.
F8'i kapatıp A Enter deyip kavisli bir yapıyı buraya atadıktan sonra revize ediyorum ve 0. postanın şiar eğrisi uzantısını bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Bunun kalınlığını arttırırsam şu şekilde bir bütünlük kazanacaktır. Artık yardımcı çizgileri ortadan kaldırabilirim. 0. postanın şiar eğrisi koordinatını bu şekilde buldum. Şimdi önceki ölçü çizgilerini ortadan kaldırıp her bir posta için şiar eğrisi koordinatını tek tek uygulamamız lazım. 0,5. Posta, 1. posta, 2. posta hepsi için yarı genişliğini yazıp ve yine her bir postanın denk geldiği yükseklik değerlerini yazıp koordinatları üst tarafa belirlemem gerekiyor. Tüm koordinatlar girildikten sonra, yani tüm postalar için yarı genişlik ve yükseklik değerleri girildikten sonra şu mavi çizgilerle ifade edilenler her bir posta için yarı genişlik uzaklığı ve yüksekliğini gösteriyor. Mavi çizgileri ortadan kaldırdığımızda bunların uç noktalarına bir işaret koydum. Mavi çizgileri ortadan kaldırdığımızda geriye postaların şiar eğrisi uç noktaları bilgisi elimizde kalıyor. Diğer taraf için de temizlik yapalım. Şöyle alttan yaparsak daha kolay olacak. Evet. Şimdi bu şiar eğrilerini birbirine birleştirmemiz lazım. Polyline komutunu kullanıyorum. Önce postaları şiar eğrisi uzantılarına tek tek taşımamız lazım. Normalde polyline komutuyla düzeltme yapmamız lazım ama zamandan kazanmak adına bunu hızlıca yapmak istiyorum. Evet. Şimdi sadece sol taraf için şiar eğrisini nasıl oluşturacağımızı öğrenelim. Arch komutunu alıyorum ve koordinatları birbirine bağlıyorum. Burada iyileştirme yapmamız gerekecek. Biraz hızlı hareket etmek istiyorum. Arch komutunu tekrar aldım. Enter'a bastım, tekrar aktif ettim. Ve arch komutu 3 ayrı noktayı birbirine bağlamayı istediği için bizden ve geminin şiar eğrisi dediğimiz kısmı kavisli olacağı için baş bodoslamaya, yani centerline çizgisine göz kararı bir şekilde bunu yerleştirmek istiyorum. Aynı işlemi buradaki koordinatlar için de yapacağız. Yine postaların uçlarını kavisli bir şekilde, şu kavisi bozmayacak şekilde taşıyacağız.
İşlemi göstermekte fayda var. A enter diyorum. Ve şiar eğrisi koordinatına F3'ü aktif ediyorum. Yerleştirdikten sonra 10. postada revizyon yapmam lazım. Şöyle bir düzeltme işlemi yapıyorum. Tüm bu düzeltmeyi tüm posta uçlarında yaptıktan sonra şiar eğrisi uçlarını birbirine arç yardımıyla bağlayarak gemimizin kenar kavislerini göz kararı bir şekilde oluşturmuş oluyorum. Şiar eğrisi ön görünüşte bu şekilde arkadaşlar. Geminin şiar eğrisi çizgilerinin hem posta uzantıları hem de üstteki referans noktaların birbirine bağlanması ve ön ucun centerline'da birleştirilmesi şekliyle ön görünüşte oluşturulması işlemini gerçekleştirdikten sonra bunun yan görünüşte de ifade edilmesi lazım. Posta en kesitlerin ön görünüşü baseline çizgisi demiştik ve burada da yan görünüşü centerline çizgi, baseline çizgisi üzerinde görülmekte. Yine su hattı çizgileri numaralandırılmış ve bunlar da posta sayıları yine numaralandırılmış şekilde buraya dizilmiş. Bu aşamadan sonra offset tablosu üzerindeki koordinatlara ihtiyaç yok. Çünkü ön görünüşte zaten gerekli bilgileri yerine oturttuk. O yüzden buradan sadece line alıyorum ve 0. postanın şiar eğrisi koordinatını bulabilmek için ön görünüşten yan görünüşteki 0. postaya bir çizgi taşıyorum. Buradaki kesişim noktası bizim şiar eğrisinin 0. postasının yan görünüşteki koordinatını bana veriyor. Aynı işlemi tüm posta uçları için gerçekleştireceğim. 05. posta için F3'ü kapattım. Çizgimin rengini değiştireyim. Kafa karışıklığına neden olmasın. Tekrardan line aktif ediyorum. Kaçıncı posta? 0'ı, 05. ve şimdi de birinci postaya geliyorum. Yerine yerleştirdim. Bu işlemi tüm postalarla kesecek şekilde yaptıktan sonra referans noktalarımız otomatikman oluşuyor. En arka noktayı geminin kış nokta yüksekliğini de belirleyelim. Şuraya geliyor. Ve işlemi kısa tutmak adına şu ana kadar yaptıklarımı birbirine bağlamaya başladım. F8'i kapatıyorum.
Arch'ı tekrar aktif ediyorum. Merkez noktaları doğru tutmamız önemli arkadaşlar. Ve şu ana kadar yaptığımız kısma bir bakalım. Şu şekilde geminin en arka kısmından ikinci postaya kadar şiar eğrisinin bir kısmını oluşturmuş olduk arkadaşlar. İşlemin devamı için aynı şekilde yine tüm postalardan ön görünüşteki 3. posta, 4. posta, 5. posta sayılarından yine buradaki 3, 4 ve 5, 6, 7, 8, 9 son postaya kadar referans noktalarımızı belirleyip ve uç noktayı gemi baş bodoslamayı F8 aktif ediyorum. Şuraya bağlayarak, yani 10. postadan baş bodoslamaya bağlayarak gemi yan görünüş şiar hattını net bir şekilde ortaya çıkarmış olacağız arkadaşlar.